Düşünsenize, size her gün sesleniyorlar. Ahmet, Ayşe, Mehmet. Peki ya bu isim, bu size ait olan kelime sadece basit bir etiketten ibaret değilse? Ya çok daha derin, çok daha kozmik bir anlam taşıyorsa? Hadi gelin bu fikrin derinliklerine birlikte inelim. Şu soruyla başlayalım. İsminiz sadece bir kelime mi? Her gün duyduğunuz, yazdığınız, kendinizi tanıttığınız bu ses dizisi gerçekten hepsi bu kadar mı? Ya değilse, ya isminiz evrenin size özel olarak atadığı bir frekans koduysa, hani o benzersiz titreşim. İşte bugün bu fikrin, bu iddianın ne anlama geldiğini çözümleyeceğiz. Bu fikri tam olarak anlayabilmek için önce şöyle bir geri çekilip çok daha büyük resme, yani evrenin ta kendisine bakmamız lazım. Karşımızda eylemci kozmopsişizm diye gerçekten de akıl almaz bir teori var. Bu teori diyor ki evren öyle rastgele bir patlamayla falan oluşmadı. Tam tersine evrenin kendisi sanki bilinçli bir zihin gibi davrandı ve yaşamın var olabilmesi için en ideal fizik yasalarını bir değer yargısıyla bilinçli bir şekilde seçti. Yani varoluşumuz bir tesadüf değil, bilinçli bir kozmik tercihin sonucu. Peki bu tercih ne zaman yapıldı dersiniz? Hemen söyleyeyim. Evrenin var olduğu o ilk anda. Hani zamanın, mekanın, bildiğimiz fizik kurallarının bile daha tam oluşmadığı o Planck dönemi denen, aklımızın hayalimizin alamayacağı kadar kısa bir an var ya. İşte o an. Her şeyin temelini atan o seçim, saniyenin trilyonda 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 birinden bile daha kısa bir sürede gerçekleşti. Peki tamam, evren büyük bir seçim yaptı ama bunun sizinle, benimle ne ilgisi var? İşte şimdi o devasa kozmik ölçekten küçülüp tam da size, yani bireye odaklanıyoruz ve bağlantıyı kuruyoruz.
İşte kilit nokta tam da burası. Bu kaynak metne göre isminiz o ilk büyük kozmik seçimin size özel yansıması. Sizin kişisel imzanız. Yani isminiz sadece bir kelime değil, adeta ruhsal D N A'nızın ses bulmuş hali.
Gelin bu konuyu daha iyi anlamak için bir benzetme yapalım. Gerçekliğinizi bir sayı doğrusu gibi hayal edin. Hani matematik dersinden hatırlarız ya, bir sayı doğrusunda bir ile iki arasında bile sonsuz tane sayı vardır. İşte isminiz de sizin varlık frekansınızın biri ve ikisi gibi. Sınırlarınızı belirliyor ama o sınırların içinde sonsuz bir potansiyel, sonsuz bir olasılık var. Yani isminiz sizin oyun alanınızın çerçevesi ama o çerçevenin içi, işte orası sonsuz.
Peki, bu kadar sonsuz potansiyel varken neden çoğumuz kaybolmuş hissediyoruz? Kaynak metnin dayandığı hermetik felsefeye göre cevap içimizdeki temel bir çatışmada yatıyor. Şöyle düşünün, içimizde sürekli bir halat çekme oyunu var. Bir tarafta bedenimiz, hani o daha dünyevi, daha düşük frekanslı arzularıyla bize sürekli aşağıya doğru çekiyor. Diğer taraftaysa ruhumuz var, o da ait olduğu o ilahi kaynağa dönmek, yani yukarıya doğru yükselmek için çabalıyor.
Peki bu çekişmede bir rehberimiz yoksa ne olur? İşte o zaman kaynak metnin tabiriyle uzayın kasırgalarında savrulmaya başlarız. Bir o yana, bir bu yana, tamamen kaotik enerjilerin oyuncağı oluruz. Peki bu kaostan çıkış yolu ne? Bu içimizdeki savaşı nasıl bitireceğiz? İnanılmaz ama cevap yine en başa, o çok tanıdık şeye geri dönüyor. Evet, isminiz. Metne göre o içsel mücadeleyi bitirecek, ruhu bedenin o dünyevi çekiminden kurtaracak olan anahtar, kendi ismimizin hakikatini bilmekte gizli. İsminiz, bu kaosun üzerine çıkmak için hem size yolu gösteren bir pusula, hem de sizi yukarı taşıyacak bir asansör gibi. Peki bu pusulayı nasıl kullanacağız, bu asansöre nasıl bineceğiz? İşte dört adımlık pratik bir yol haritası. Birincisi, anlamak. Önce isminizin enerjisini, derin anlamını bir çözmeniz gerekiyor. İkincisi, tekrarlamak. Onu bir mantra gibi, ritmik bir şekilde tekrar ederek zihninizi bir sakinleştirin. Üçüncüsü, susturmak. Bu tekrar sayesinde zihninizdeki o bitmek bilmeyen gürültü, o karmaşa yavaş yavaş susacak. Ve dördüncü son adım, kilitlemek. Artık bilinçli bir şekilde kendinizi o sonsuz potansiyeliniz içindeki en ideal versiyonunuza, en yüksek halinize kilitliyorsunuz. Ve bu kilitlenmeyi başardığınız an, işte o zaman işin rengi tamamen değişiyor. Metne göre önünüzde sonsuzluğa açılan tam dört kapı beliriyor. Hadi ilkine bakalım. İlk kapı, sonsuz ilim. İsminiz, evrenin devasa bilgi bankasına, hani o levh-i mahfuz denen ilahi arşive giriş şifreniz oluyor. Kendi frekansınızın zirvesine çıktığınızda, ansızın bir sezgisel bilgelik, bir aydınlanma hali yaşamaya başlıyorsunuz. Cevaplar size akmaya başlıyor. Sırada ikinci kapı var, sonsuz tezahür. Bu ne demek? İsminizin enerjisi öyle güçlü bir manyetik alan yaratıyor ki, niyetleriniz artık sadece bir dilek olmaktan çıkıp kuantum alanda birer emre dönüşüyor. Artık frekansınıza uymayan insanlar, olaylar, durumlar hayatınızdan adeta eleniyor ve siz kendi gerçekliğinizin mimarı oluyorsunuz. Geldik üçüncü kapıya, sonsuz aşk. Kendi isminizin derinliğindeki o ilahi kıvılcımı, o güzelliği fark ettiğiniz an, önce kendinizle tam bir barış haline geçiyorsunuz. Sonra da bu his genişliyor ve tüm varoluşla bir olduğunuzu anlıyorsunuz. Bu, bildiğimiz anlamda bir sevgi değil, koşulsuz bir birlik hali. Ve dördüncü son kapımız sonsuz başarı. Ama hemen uyarayım, bu bildiğimiz para, pul, makam başarısı değil. Gerçek başarı, isminizin size fısıldadığı o en yüksek potansiyeli gerçekleştirmek demek. Kendi eşsiz yolunuzda yürümek demek. Ve o yolda yürüdüğünüzde evrenin tüm desteğini arkanızda hissediyorsunuz. Tamam, bütün bunlar kulağa harika geliyor değil mi? Sonsuz ilim, tezahür, aşk, başarı. Peki ama yolculuk nereden başlıyor? O ilk, o en önemli adım ne?
İşte bu noktada incelediğimiz kaynak çok net bir şey söylüyor. Bütün bu potansiyeli açığa çıkarmanın ilk adımı isminizin enerjisini analiz ettirmek. Ama öyle basit bir analiz değil. Hem ruhsal boyutunu hem de metnin bilimsel olarak tanımladığı yönlerini ortaya koyan derin bir analiz. Çünkü metne göre pusulanızın hangi yönü gösterdiğini bilmeden yola çıkmak, zifiri karanlıkta el yordamıyla ilerlemeye benzer.
Kaynak metin, bu ruhsal röntgeni çektirmek, yani frekans haritanızı çıkarmak için de bir adres işaret ediyor. Bu analiz için önerilen rehberin sosyal medyada et nookakademi hesabıyla bulabileceğiniz Nook Akademi olduğu belirtiliyor.
O halde gelin bu çözümlemeyi şu soruyla noktalayalım. Eğer isminiz gerçekten de kaderinizin pusulaysa, sizin pusulanız şu anda nereyi gösteriyor? Hangi muhteşem potansiyele işaret ediyor?